Herkese merhaba. Arkadaşlar ben kendimi tanıtayım önce. Ben Mutlu Öztürk, Samsun Vezirköprü sınıf öğretmeni olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda halk eğitim üzerinden ahşap el sanatları kursu veriyorum. 3 yıldan beri onlarca kişiye kurs verdim. Artık diğer yerlerdeki insanlar da bu işten faydalansın diye, bilgilerimizden faydalansın diye video çekme kararı aldık. Yavaş yavaş video atıyoruz YouTube'a. Şimdi bu videomda size nasıl başladığımı anlatayım. Ben başlarken kendi kendime öğrendim. Yani deneye yanıla ilerledim. İnternetteki forumları okuyarak, işte forumlardan birilerini tanıyarak öğrendim. Bulunduğum yerde ya da ilde birini bulamadım bunu bana öğretecek ama dediğim gibi internetten tanıştığım insanlar çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Çok başlarını ağrıttım. Buradaki birkaç ustadan da ağacı öğrendim. Çünkü ilk başladığımda gittim bir tane ıhlamur ağacı aldım. İşte onu kurutmayı dahi bilmiyordum. Ne yaptım? İşte ağaç kurutma tekniklerini öğrendim. Ağaç nasıl hazırlanır onu öğrendim. Şimdi çünkü hepsine hakim olmak gerekiyor bir şeyler yapmak için. Yoksa hani parça parça ahşap almakla yetinecek birisi değildim. Biraz da vaktimiz de var. Bir komşumuz da marangozdu. Allah razı olsun, çok yardımcı oldu. Böyle böyle ilerledik. Şimdi sizin bulunduğunuz bölgede bilen birisi yoksa ne yapmanız gerekiyor onu söyleyeyim. Öncelikle bir halk eğitime gidin. Halk eğitimden böyle bir kurs talebinde bulunun. Belki etrafınızda ustalar vardır, kurs vermiyorlardır. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Türkiye'de çok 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 benim 100 katım, 1000 katım ustalar var ama işte hani kurs olayı bambaşka. Yani birilerine dokunuyorlardır elbet onlar da. Böyle toplu kurs verme talebinde bulunabilirsiniz ya da gidin ücretli kurslar alın. Neden? Yani bu ücretli kurslarda sanmayın ki verdiğiniz para boşa gider. Emin olun çok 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 daha ucuza getirirsiniz. Çünkü kendi kendinize öğrenirken çok fazla para harcıyorsunuz. Bilmediğiniz şeyler alıyorsunuz. Bu şey işinize yarar zannediyorsunuz, alıyorsunuz falan. Mesela ben ilk başladığımda Çin malı ıskartleler almıştım. Ucuz ya, bir kendim deneyeyim falan filan dedim. Şimdi hepsi çöp oldu. İşte teneke açıyoruz falan onlarla. Şimdi öncelikle bunu söyleyeyim size. İkinci olarak ağaç temini konusunda internette çok fazla satanlar var. Onlardan temin edebilirsiniz. İşte çok dardaysanız biz de göndeririz. Sıkıntı yok. Yorum yazın, numaranızı bırakın, yardımcı oluruz. Asıl demek istediğim şu. Ben öyle yaptım. Bulduğunuz her keresteciye gidin ve ıhlamur ağacı aradığınızı söyleyin. Çünkü numaranızı falan bırakın. Çünkü adamlar ellerine ıhlamur geçerse Normal işlerde kullanmak için harcarlar. Çünkü hani şöyle ki çok fazla insanlar ıhlamur ağaçlarını kestirmezler. Çünkü bunun meyvesi kıymetli. Biliyorsunuz hani öyle şimşek çakmadıkça ya da o ağacın bulunduğu yere bir mekan yapmadıkça ağaçlarını kesmiyorlar. Bu ağaçlar kesildiğinde size ulaşsın istiyorsanız da gördüğünüz, bildiğiniz ya da tanımadığınız her türlü keresteciye gidin, numaranızı bırakın. Bu işlerle uğraşacağınızı söyleyin. Onlar size ulaşırlar bir şekilde ağaç geldiğinde. Ne kadar çok alırsanız o kadar ucuza mal edersiniz. Ya da baktınız siz bu işi uzun süre yapacaksanız gidin ağaç alın. Parça parça almak maliyeti arttırır. Maliyeti düşürdükçe de daha çok şey yaparsınız ve daha çok geliştirirsiniz kendinizi. Bu iş öyle bir iş. Yani ne kadar çok şey yaparsanız o kadar çok iyi geliştirirsiniz kendinizi. Çünkü her desen, her motif bir şey katıyor insana. Ben bu şekilde öğrendim. Öğrendikten sonra dedik hadi kurs verelim. Arkadaşlardan da talep geldi. 3 yıldan beri de onlarca kişiye kurs veriyorum. Öncelikle hani insanların aklında şu soru oluyor. Bana da gelenler o soruyu soruyorlar. Mesela resim çizemiyorum, resim çizme yeteneğim yok, yapabilirim. Yapabilirsiniz. Bende de yok resim çizme yeteneği. Hani Cinali'yi zor çizerim ama ahşap oyma. Bu internetten bulduğunuz motifler ya da parça resimlerden kuracağınız kombinasyonlarla bunu yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Birilerinden desen, motif de satanlar var bu arada. Onlardan da bir şeyler temin edebilirsiniz. Bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Yani resim çizme yeteneği ya da daha önce bir doğuştan heykeltıraş olmanıza gerek yok. Bunlar yapa yapa geliştirilen beceriler. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Sadece sabırlı olmanız lazım, istekli olmanız lazım. Şu bizim videolarımızı takip edin. Sıra sıra size ne yapmanız gerektiğini anlatacağım ve bir motifi baştan sona işleyeceğim. Şimdi başlamaya karar verdiniz. Hangi malzemeler lazım? Öncelikle onlardan girelim. Benim önümde de bayağı bir malzeme var, görüyorsunuz. Şimdi bunu işi yapmak için çok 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 mükemmel aşırı makinalara falan ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bir tane bu şekilde gravür aleti olsun yeter. Elimdeki Dremel'in 3000'liği. Bu şekilde bir aletiniz olduğunda olabildiğince uç çeşitliliği sağlarsanız yaptığınız işi çok kolaylaştırır. Şimdi bakın şu makina ucuna ne takarsanız o. Bu makinenin uç çeşitliliğini olabildiğince arttırın hayatınızda. Bulduğunuz bütün uçları alın ve günceli takip edin. Bu güncel nerede biliyor musunuz? Bu güncel AliExpress'te. Ben bu işlere başladığımda bu kadar uç çeşitliliği yoktu. Adamlar sürekli yeni yeni şeyler çıkardılar ve biz takip etmeye çalıştık olabildiğince. Zaten bir ay sonra geliyor ve bir ay sonrasını görmeniz gerekiyor.
Şimdi çıkan uçlar ne kadar çok çeşitli olursa işinizi o kadar kolaylaştırıyor, unutmayın. Şimdi bu makinenin uçları olmazsa elinde makine çöp zaten. Hiçbir işe yaramaz. Makinenizin uç çeşitliliğini olabildiğince günceli takip ederek, araştırarak çoğaltmaya çalışın. Ne kadar çoğaltırsanız o kadar yararınız olacaktır. Gelelim diğer uçlara. Bakın bizde şöyle ahşap törpüleri var. Şöyle ahşap eğeler var. Eğe bunlar metal eğesi ama biz heykellerde pürüzsüz bir yüzey bıraktığı için kullanıyoruz bunu. Bu şekilde ahşap eğeler elde edebilirsiniz. Bunlarla motif verebilirsiniz. Bunların her birinin kafaları, şu metal kısımları farklı formlarda farklı yerlere giriş yapmayı sağlıyor. Bunları da kullanarak öğrenirsiniz. Şimdi ıskarpelaları zaten size çift kirazı tanıttığımda söyledim biraz bir şeyler. Iskarpelayı da her şeye almakla kendinizi böyle şey yapmayın, sıkmayın yani. Zamanla alırsınız, zamanla, zamanla, zamanla çoğaltırsınız. Zaten bir şeyler yaparken ihtiyaç doğurur yani şu da olmalıydı dersiniz. Bir dahaki bütçenizle onu alırsınız. Iskarpela çeşidiniz de ne kadar bol olursa o kadar fazla şey yapabilirsiniz. O kadar kolaylaştırır arkadaşlar işinizi, unutmayın. Ve her zaman bir tane hızlı yapıştırıcı elinizin altında olsun, çok işe yarar. Hızlı yapıştırıcı kullanırken de bunu artık size şu an anlatabileceğim bir materyalim yok yanımda. Bunlar çift komponentli, yani spreyini sıkmadan yapışmaz. Bunu açıyorsun, bir yere sıktın, ondan sonra fısfısını sıktığında donar orası. Bunu bu şekilde kullanıyorsun. Zımparaya gelelim arkadaşlar. Bu işin her şeyi zımparadır, unutmayın. Bakın ahşapla ilgili her şeyde en önemli konu zımparadır bence. Neden? Düşün, harika bir gömlek dikmişsindir, harika bir gömlek tasarlamışsındır. Bunu ütülemeden asarsan kimse beğenmez, tamam mı? Bu iş bu. Yani sen günlerce oyma yapıyorsun, 5 dakika zımpara yapıyorsun, yanlış. Yani yaptığınız oyma zamanı kadar zımpara yapmanız lazım. Size zımparaları tanıtayım. Zımparalar rakamı küçüldükçe kalınlığı artar. Kalınlığı arttıkça da oyma, yontma özelliği artar. Mesela 40'lık bir zımpara yüzeyi çok çabuk aşındırır. Çok hızlı bir zımpara, yani çok alarak zımpara yapar böyle. Çok fazla kazıma yapar ama pürüzsüz bir yüzey elde edemezsin. Ne yapacaksın? Rakamı yükselteceksin. Yani 120, 180. Şimdi zımparada rakam ne kadar küçülürse o kadar kalınlaşıyor. Büyüdükçe de inceliyor. Mesela biz en son zımparayı 180 ile yapıyoruz. Bunların dokularına dokunduğunuz zaman hissedersiniz zaten. Mesela şu an bu elimdeki 100'lük, şu elimdeki 80'lik dokunduğumda hemen belli ediyor. Bu daha kaba. Yani bu daha çok yontar ama çok <clears throat> fazla çizik bırakır. Ondan sonra bir şeyi zımparalarken işte 80'lik, 100'lük, 120'lik, 180'lik diye sırayla zımparalarsanız rahat edersiniz. Zımpara, zımpara, zımpara. Yani Güzel görünsün istiyorsanız yaptığınız iş kesinlikle zımpara çeşidini çok tutun arkadaşlar. Şu zımparalardan alabilirsiniz. Bu bizim tank zımparamızın kopak parçasını kullanıyoruz. Bu şekilde işte 80'lik zımpara falan yazarsanız Google'a internette bol miktarda bulursunuz. Ya da 80'lik, 100'lük, 120'lik. Şimdi bir de şu bizim sünger zımparalar var. Biz sonlandırmaları bununla yapıyoruz genelde. Arka tarafı sünger, ön tarafı normal zımpara. Bunlar bizim ıhlamur ağaçlarımıza çok güzel bir etki yaratıyor. Sonlandırma 180'likle bu zımparalarla yapıyoruz. Ve bayağı bir yere de erişiyor. Kıvrılma olayı bayağı bayağı iyi. Kıvrık da kullanabiliyoruz. Bu zımparalarınızı muhafaza ederken birbirlerine dokundurmayın. Taşları düşer. Bunlar da minimal yani şu şekilde yaparsanız ikisini de yersiniz. Bir yerlere koyarken ya şöyle süngeri gelecek şekilde koyun ya da birbirlerine dokundurmayın arkadaşlar, unutmayın. Katlarken de süngere doğru katlanır. Yani şu şekilde katlarsanız zımparanız zamanla çürüyecektir, unutmayın. Katlarken de süngerine doğru katlayın ki birbirine değmesin ve uzun süre kullanın. Zımpara konusu çok önemli. Elinize geçen her zımparayı bulundurmaya çalışın. Ya da şu Dremel'de uç alırken şu şekilde zımparaları var. Onlardan da bol miktarda var. Şöyle rulo zımparalar var. O rulo zımparalar da çok işe yarar. Ya da kağıt zımparalar var, dik zımparalar var. Onlardan da temin edin, elinizde bulunsun. Bayağı bir motif vermede dahi kullanıyoruz biz onları. Çok önemli bir konu. Başka kullanacağınız materyaller, şöyle bir cetvel takımı alın kendinize. Bunları da çok fazla kullanırsınız. Yani bir şeyler çizerken, ederken, tasarlarken çok yardımcı olur. Başka artık metre falan bulundurursunuz. Metrenin işini cetvel de yapar da ben koydum buraya. Şimdi bu malzemelerle bayağı bir iş yapabilirsin. Yani alacağım bir Dremel'le 20 çeşit uçla biraz zımpara, 3-4 tane ıskarpela falan derken bayağı bayağı bir işi yapabilirsiniz ahşap oymada. Şöyle söyleyeyim size. Sadece ıskarpelayla da yapabilirsiniz. Sadece Dremel'le de yapabilirsiniz ama Dremel seslidir, tamam mı? Başınızı ağrıtır bir süre sonra. Burada cır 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 döner. Yani ne kadar kulaklık da taksan, şey de yapsan o bir ses var sonuçta ve sürekli uç değiştirmeniz gerekir falan filan. Ama ıskarpelayla çalışmak çok böyle zevklidir. Gecenin üçünde dahi odanda çalışabilirsin ıskarpelayla. Cayır cayır keser. Bu şekilde size tavsiyelerim bunlar. Bir anda böyle malzeme delisi olmayın. Her şey zamanla olur. Her şey adım adım olur. İhtiyaç dahilinde alın bir şeyleri. Her şeyi aldımcılardan olmayın. Yoksa fuzuli para harcamış olursunuz. Malzemelerimiz bunlar. Siz yani artık tabii ki herkes kendi bütçesine göre bir şeyler alacak. Kaliteli bir şeyler almaya çalışın ki uzun yıllar kullanın arkadaşlar. Size malzeme konusundaki tanıtımım bu kadarla kısıtlı olsun. Diğer makineleri zaten diğer videolarımdan izlersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Diğer videolarda görüşürüz.